<clears throat> Evet çocuklar, şimdi ödevlerinizi göstermeye geldi sıra. Elif'le başlayalım. Ödevlerini yapabildin mi Elif?
Ee, şey, öğretmenim ben... Benim ödevim... Ben ödevlerimi yapamadım.
Neden yapamadın peki? Elif bugün ödevini getirememiş. Bilginiz var mı bu konuda? Neden yapamadı? Bir problem mi oldu acaba?
Maalesef yapmamış öğretmenim. Aslında şu sıralar diğer birçok sorumluluğunu da yerine getirmiyor. Neden yapmadığını biliyoruz biz ailesi olarak. Odasına geçtiğinde yapmıştır diye düşündük ama ne yazık ki yine tüm vaktini internette oyun oynayarak geçirmiş sanırım. Bizim de düzenli kontrol etmemiz gerekirdi ama ihmal ettik.
Anlıyorum. Bu konuda okulumuzdaki psikolojik danışmanımızdan da destek alabilirsiniz. Ben de bugün çocuklarla bilinçli internet kullanımı konusunda gerekli konuşmayı yapar, onlara çok daha faydalı olacak önerilerde bulunur, bilgi veririm. Merak etmeyin. İyi günler.
İyi günler öğretmenim, sağlıcakla kalın. Teşekkür ederiz.
Çocuklar, internet hayatımızın her alanında ve birçok kez hayatımızı kolaylaştırıyor. İnterneti derse hazırlık, bilgi araştırmak için kullanabilir, orada kodlama ve animasyon yapmayı öğrenebilir, ayrıca online kitap okuyabilirsiniz. Günümüzde haberleşmeyi nasıl sağlıyoruz?
Telefonla.
Aynı zamanda bilgisayar ve diğer iletişim cihazlarını da kullanabiliyoruz. Önceden bu süreç çok daha uzundu. İnsanlar yolculuklara daha uzun süreler ayırırdı. Arabalar, uçaklar yoktu. Hatta at üzerinde yolculuklar yapılırdı. Evde sorumluluklarımız varken, mesela yapmamız gereken bir ödev varken internette zaman mı geçiriyoruz? O zaman zamanımızı doğru planlayamıyoruzdur. Doğru internet kullanımıyla zamanımızı etkili değerlendirebiliriz.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Ah.
Çok hareketsiz kalmışsın ve sağlıksız yiyecekler tüketmişsin. Beslenmene dikkat etmeli ve spor yapmalısın. Bak Elif, sağlıksız yiyecekler tüketmemeli, spor yapmalısın. Ha bir de
Bir de ne?
ekranlarla geçirdiğin süreye dikkat etmelisin. Çünkü bu süre uzadıkça birçok hastalığa yol açabiliyor.
Sağlıksız beslenme vücudunuzun gelişimine engel olur. Aşırı kilo almak obeziteye sebep olabileceği gibi büyümenize de engel olabilir. Abur cubur ve diğer sağlıksız yiyeceklerden uzak durmanız sizin için çok önemli. Güçlü ve sağlıklı kişiler olabilmeniz için spor yapmalı ve düzgün beslenmelisiniz çocuklar.
Spor yapmaz, düzgün beslenmezsek obez olabilirmişiz. Sağlığımızı da kaybedermişiz. Bundan sonra dikkatli olmak, güzel şeyler yemek istiyorum. Spor da yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Böylece daha sağlıklı ve güçlü hissedersin. Ayrıca derslerinde de daha başarılı olabilirsin. Gol! Elif, yemeğini soğutma kızım. Tamam anne. Gol! Ay! İyi misin kızım? Canın acıyor mu? Başını ondan kaldırmadığın için düşüyorsun. Bak yemeğini de yememişsin hala. Babacığım, bana bir oyun konsolu alır mısın? Söz veriyorum tableti bırakacağım. Derslerime de daha çok çalışacağım.
İstediğim bunlar değildi ama.
Bunlara da bir şans vermeye ne dersin? Kızım yardım et, yeniliyorum bak, kardeşin çok güzel oynuyor.
Gol!
Şimdi siz söyleyin çocuklar. Cevap A mı, B mi?
Sağlıklı yaşamak için ne gerekir? Ellerimizi düzenli yıkamak. Sağlıklı besinler tüketmek. Bol bol hareket etmek. Dişlerimizi her gün en az iki defa fırçalamak. İnternet insana yararlıdır. Ama doğru bir şekilde kullandığımızda. Ancak uzun süre ekranlara bakmanın zararları da vardır. Nasıl mı? Mesela gözlerimiz ekrana aşırı bakmaktan ve ışıklardan çok zarar görür. Uzun süre ekrana bakan çocukların uyku düzeni bozulur. Bu yüzden doktorlar senin yaşındaki çocukların ekranlar ve internet karşısında çok zaman geçirmelerini onaylamaz. İnternet doğru kullanıldığında bizi geliştirir, yanlış kullanıldığında zararı olur.
İnternet olmadan önce hayatımız nasıldı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum anneciğim.
Biz eskiden bir arkadaşımızla haberleşmek için mektup yazardık. Postacı amcalar günler sonra ulaştırırdı. Ama şimdi çok kolay. Bilgisayarlar, cep telefonları sayesinde saniyeler içinde haberleşebiliyoruz. Tabii internetin bize sunduğu kolaylıklar sadece bunlarla sınırlı değil. Mesela artık oyunda oynayabiliyoruz. Ama biliyor musun? Arkadaşlarınla parkta oynamanın yerini hiçbir şey tutamaz. Eskiden ödev yapmak için günlerce araştırma yapmak gerekirdi. Şimdi ise internet en büyük kütüphane. Doğru bilgilere çabucak ulaşabiliyoruz. Ancak yanlış bilgilere ulaşmamak için büyüklerimizin desteğine her zaman ihtiyacımız var. İnternette geçirdiğin süre boyunca ailenden bir yetişkin mutlaka yanında olmalı. Bu konuda anne ve babanın belirlediği sürelerin dışına çıkmamalısın. Anlaştık mı?
Bu şekilde kendini daha mutlu ve enerjik hissedeceğinden eminim. Ver bakayım sen. Ne oldu? Gol mü oldu?
Evet Elifçim, gol attık.
E ama ben görmedim. Bakın çocuklar, ip veya patates baskısı yaparken dikkatli tutmazsak kağıt üzerine istediğim şekil biraz bozulabilir. Patates baskısı yaparken de kaydırmamaya dikkat ediyoruz. Dikkatlice. Yapıyorum bakın. Burayı da bitirelim. Çok güzel. Üst kısmı da tamamladık. İşte böyle. Ama ben nasıl yapıldığını görmedim.
Elif hadi kızım çıkalım. Bugün de final maçımıza gideceğiz.
Tamam baba. Oley! Bu kez kaçırmadım. Gol oldu baba bak.